TÜRKİYE PARTİSİ, Zeki Sarıhan. TÜRKİYE PARTİSİ. 14 Ekim 2024. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın mecliste DEM Partililere el uzatmasıyla, TÜRKİYE PARTİSİ kavramı bir kez daha gündeme geldi. Milliyetçi çevrelerin anlayışına göre Kürtlerin kurduğu partilerin hiçbiri TÜRKİYE PARTİSİ değildi. Bu nedenle kapatıldılar. DEM de bir TÜRKİYE PARTİSİ olamamıştı. Bu nedenle kapatılmalıydı. Yani TÜRKİYE PARTİSİ sayılmadığından bu parti bıçak sırtında politika yapıyor. TÜRKİYE PARTİSİ ne demektir? TÜRKİYE PARTİSİ ne demektir? TÜRKİYE PARTİSİ olabilmek için ne yapmak gerekir? Hangi partiler TÜRKİYE Partisi'dir de DEM değildir? Bu konuları sorgulamamız gerekmez mi? İlginçtir, ister çok ister az oy alsın, ister liberal, milliyetçi, sağcı, sosyal demokrat olsun hiçbir parti TÜRKİYE PARTİSİ olmamakla suçlanmıştır. Bu anlayışa göre bir partinin örneğin Hüdapar gibi çoğunlukla Kürtlerden oy almak için kurulan fakat İslamcı olan bir parti de TÜRKİYE PARTİSİ olmamakla suçlanmıyor. Hatta hükümeti oluşturan partilerin yanı başında faaliyet gösteriyor. Siyasi partiler, çeşitli sınıfların ve kesimlerin haklarını kamuoyunun önüne getirmek, parlamentoda savunmak için kurulurlar. Temsil etmek istedikleri grupların dini, etnik veya mesleki olarak çoğunluğu oluşturmaları şart değildir. Etnik azınlık, hemen her ülkede vardır ve bunlar parlamentoda temsil edilmek için partiler kurarlar. Liberalizm veya demokrasi ile yönetilen ülkelerde kimsenin aklına ülkenin partisi değil diye bunları yasaklamak gelmez. Türklerle Kürtlerin kaderi ortaktır. Etnik veya dinsel azınlığa ait bir partinin ülkeyi bölebileceği de bir varsayımdan ibarettir. Siyasi tarih göstermiştir ki uzak zamanlarda ve yakın çağlarda ülkelerin bölünmesi herhangi bir kanun buna el veriyor diye olmamıştır. Bazı imparatorların oğulları arasında veya komutanları arasında paylaştırdığı devletler vardır. Ayrılmak isteyen bir grup eğer buna gücü varsa ve kararlıysa tabi olduğu devlete ve çoğunluk milliyete danışmaz. Bazı devletlerde emperyalizm tarafından kendi çıkarları için yapay olarak oluşturulmuştur. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı yıllarında İngiliz ve Fransızların Arapları ve Kürtleri Türkiye'den ayırmak için gösterdikleri çabanın sonuçları düşündürücüdür. Araplar ayrılmayı, Kürtler ise Türkiye sınırları içinde kalmayı tercih etmişlerdir. Bunun nedeni Kürtlerin Türklerle olan bağlarının daha güçlü olması, nüfusun kısmen iç içe geçmesidir. Aradan geçen bu zaman içinde bu bağ ekonomi, kültür, eğitim gibi araçlarla daha da güçlenmiştir.
DEM bir Türkiye Partisi'dir. Ağırlıklı olarak Kürt nüfustan oy alan ve bazı demokrat ve sosyalist Türklerin de desteklediği DEM Partisi'nin hem ülkenin her tarafında örgütlü olması, hem yalnız Kürtlerle ilgili taleplerini dile getirmekte kalmayıp diğer bütün partiler gibi Türkiye'nin sorunlarıyla da ilgilenmesi açısından bir Türkiye Partisi olduğunda kuşku yoktur. Öyleyse bu parti kimi siyasi çevrelerde neden Türkiye Partisi olarak kabul edilmiyor? Bunun nedeni bu çevrelerin bunca itiş kakışa ve gözlere sokulan gerçeklere rağmen ülkede azımsanamayacak sayıda bir Kürt kitlesinin bulunduğunu kabullenememesidir. Hala 1930'ların formülü olarak Türkiye'de yaşayan herkes Türktür veya Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı herkes Türktür anlayışını değiştiremiyorlar. Buna rağmen Rum ve Ermeni gibi Lozan Antlaşması'nın korunduğu Hristiyan azınlıkların kimliğini kabul ediyorlar. Bu anlayışı taşıyanların Türkiye Partisi kavramı Türk Partisi kavramıyla eşittir. DEM Parti'nin Türkiye Partisi olabilmek için Türk milliyetçilerinden icazet almaya ihtiyacı yoktur. Tabanını gitgide kaybetmekte olan iktidar koalisyonunun gerici bir anayasa ihtiyacı veya seçimlerde desteğini sağlamak için DEM Partililere el uzatması, ibret verici bir siyasi atraksiyondur. Demlililerin bu oyuna gelmesi beklenemez. Yeter artık. Bu gibi çağdışı anlayışlarla oyalanmak ve ülkenin başına bitip tükenmeyen gaileler açarak hem maddi hem moral gücün tüketilmesine son vererek Kürtlerin meşru temsilcileriyle oturup konuşmaktan, ne istediklerini öğrenmekten başka mantıklı yol yoktur. Aslına bakılacak olursa, ülkede bir Kürt partisinin bulunması, sakıncalı veya tehlikeli değil, sağlıklı bir siyasi hayat için şanstır. Türkiye artık Kürt sorununu gündemden çıkarmalıdır. Yeter artık. Bağımsız Özgür Medya web sisteminde gösterilen ve yayınlanan tarih ve zaman 20 Ekim 2024 21:54:53.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.